Nefes alıyorum sen dalgalan, şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen rahat uyu, nöbetteyiz göz kırpmadan.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Soner. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun bir sürenin ardından tekrardan geri döndüm arkadaşlar. Ee, görünüş hilesiyle yine sizlerin karşısındayım. Bunu ilk yapanlardanım. on ay önce bir videom var biliyorsunuz. Onu da kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdi tekrardan yapmaya başladım. Ee, bu benim yapımım değil. Bir arkadaş yapmış. Ee, ondan aldım. Düzenledim. Sizlere sunacağım. Arkadaşın adını da unuttum. Kusura bakmasın. Ee, kendi yapımlarım da var. Evet, onları da paylaşacağım. Bu videoya elli like geldiğinde hem bunu hem de kendi yaptığım bir videoyu direkt yayınlayacağım arkadaşlar. Çok güzel, onda da Pikachu falan olsun, hepsi var. Evet arkadaşlar, bu tek e, görünüş hilesinden de bahsedecek olursak gördüğünüz gibi burada Amerika bayrağımız var. E, ona vuruyorsunuz, böyle stres falan atıyorsunuz. E, markete gelecek olursak, bu arada bu hesabı yeni açtım. Evet, direkt buradan da T T N T selamlar. Hadi lan heh. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kombinlerimiz var. Joker olsun ücretsiz bir şekilde. Ee, bu Red Hulk olsun falan, bunlar çok ucuz gördüğünüz gibi. Ee, aslında bunda pek bir şey yok ama elli like geldiğinde hem bunu isterseniz alın hem de çok güzel bir modu sizlerle paylaşacağım video olarak. Ee, kasklarda ne vardı? Bunlar normal herhalde. Evet, ayakkabılara geçelim. Gördüğünüz gibi çok güzel ayakkabılar var. Burada iki tane, hele hele bu olsun. Ee, on numara ayakkabı yani arkadaşlar. Şapkalarda giremedim. Bir şey pek yapamadım. Evet, forma olsun. Burada çok güzel forma var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, yani direkt bu aslında bir şeydi. Geri dönüş videosuydu. Hem de sizlerle pe- şeysiz bırakmak istemedim arkadaşlar. Bu videoya elli like geldiğinde hem bu pack'in e, linkini alt, altına koyacağım videonun altına, hem de yeni kendi yapımım olan çok güzel bir modu sizlerle paylaşacağım video şeklinde. Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Ee, bu videoya dediğim gibi elli like geldiği an link aşağıda ve yepyeni bir görünüş hilesi videosu gelecek. on numara mod, o kendi yapımım olan. Ee, sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.